Fethi rakibinin üstüne gitti. Bir orta yapıldı. Fethi vurmak üzere, vurdu ve gol!
55 yaşına geldiğinde evlat, geçmişine ait çoğu detayı unutacaksın belki ama bazı şeyleri hep hatırlayacaksın.
Eskişehir'in milli amigosu Orhan da kırmızı şimşekleri ayağa kaldırıyor.
Seni sen yapan şeyleri mesela, mücadeleni, azmini, yokluğu, varlığı, adam olmayı, yalnız kalmayı ve ne olursa olsun dik durmayı ve de onurunla yaşamayı.
Ve tribünlerde coşkunca bir tezahürat var.
Yaş 55'e geldiğinde evlat, bazı şeyleri hatırlayacaksın. Eski hataların olmayacak. Kime güveneceğini iyi bilip, kiminle devam edeceğini daha iyi anlayacaksın. Yaş 55'e geldiğinde hayata yeniden direnecek ve daha büyük kararlılıkla ilerleyeceksin. Gerektiğinde yeniden döneceksin eski günlerine. Birlikte nice 55 senelere. Eskişehirspor.